Hey arkadaşlar, ben geldim. Adımı falan söylemeyeceğim. Videolar artık adımı söyleyerek giriş yapmanın bir anlamı var mı bilmiyorum. Hadi tam ben Selin Solaris. Kanalıma hoş geldiniz. Bunlar da diğer profillerim. Şurada bir indirim kodum var. Bugün sizinle bir şey yapmayı planlıyorum. Ve bu sefer tüm irademle pijamalarıma geçmeden yapmak <laughs> istiyorum. Buradan kalkmadan ne yapacağım? Sarı yüz maratonu yapmak istiyorum arkadaşlar. Kutusu geldi bana ve kutuya bakın. Ne kadar kaliteli olduğunu farkında mısınız? Ve bu kim biliyor musunuz? Haysel Savaşı'nın yazarından. Ben bunu da okumadım bu arada. Ama çok fazla seveni var bu kitabın ve sadece o yüzden aldım zaten aslında bunu ve ciltli almıştım. Ciltli takıntım olduğu için. Eğer bunu okuyup beğenirsem kendime ve size burada tam kameranın önünde söz veriyorum ki bunu da okuyacağım. Evet, kalın ve büyük, farkındayım ama yapacağım. Ben Selin Solaris, bunu yaparım. Bu arada bir de burada Betty var. <laughs> Tıraşa gitti. O yüzden çok mutsuz. Oh Betty. Oh Betty. Betty. <laughs> Anneciğim çok mutsuzsun. Evet, gelin beraber kutuyu açalım. Öncelikle açabilirsem önceliği göstereceğim. Öncelikle kitabı göstermek istiyorum. Hatta kitabı arka kameradan göstermek istiyorum. Eğer kitabı çok seversem ve ciltlisi çıkarsa ben ciltlisini gider alırım. Şurayı büyüteyim, okumak isterseniz okuyun. Ben arka kapağını biraz okudum. Ve arkasına göre, arkasında yazana göre kitapta bir karakterimiz var. Bu karakterimiz ölen birinin kurgusunu çalıyor. O kitabı bastırıyor. Kitap çok tutuyor. Hatta arkasında ve önünde bir yerde yazıyordu. Ha, bu inanılmaz bir hikaye ama onun hikayesi değil yazıyor. Bu buradan geliyormuş. Kurguyu çalmış, bastırmış ve sanırım üzerinden çok fazla kazanacak. Yani okuyunca göreceğiz. Ben kitabı sevecekmişim gibi hissediyorum ve kitabı çok fazla yerde gördüm. Şöyle bir ayrıcı varmış. Çok tatlı. Varmış. <laughs> Sonra kutunun içinden bir de şöyle bir defter çıkıyor. Defterin arasında da bir şey. Galiba bu galiba karakterimiz. Defterin içinde şuralarda gözler var. Ya bunun anlamını çok merak etmeye başladım. <laughs> Bunu gösterdim. Şöyle bir iğnemiz var. Böyle. Bir de şöyle bir çantamız var ki ben çantayı çok kullanırım genellikle. O yüzden ilk İthaki çantam. Aa, arkası bir şey yazıyor. Alice Cohen'ın bir sürü çantası var bende ama bunlar arkasında.
İçinde çalıntı kitap olabilir yazıyor. Hemen başlamamız lazım arkadaşlar. Bu kitaba hemen başlamamız lazım. Aşırı magazinsel geldi bana şu an. Aşırı dedikodumsu geldi. <laughs> Bütün kaos ihtiyacımı giderecekmiş gibi. Bir şey geçtim ve biz bununla dışarıda nasıl gezeceğiz? <laughs> Kutusuyla bir şey yapmak istiyorum ya. Benim böyle sevdiğim nadir kutular oluyor. Bir tanesi canavarında kalbi varmışın böyle tabut şeklinde bir kutusu vardı. Onu çok sevmiştim. Bir de bununkini çok sevdim. Bir kere bana Puka göndermişti. O da çok güzeldi. Onun kutusunu da saklıyorum. Ama bu kutularla ne yapacağımı gerçekten hiç bilmiyorum. Birine mi hediye etsem, takı kutusu mu yapsam, bir şey kutusu mu yapsam. Sadece görmek istiyorum onları ama içleri de boş yani çok garip bir şekilde. Sizin de var mı böyle kutularınız? Kitaba başlamadan önce arkadaşlar, kitap 303 sayfa. Bence çok iyi. Çok çok iyi ve bakın puntoları normal. Ne çok küçük ne çok büyük. Onun dışında sayfalar öyle alttan üstten çok da dolu. Yani kitap sizi yormayacak. 21. yüzyılın en önemli kitaplarından biri demiş Aristo. Tamam, bence yeteri kadar ballandırdım. Kendimi de teşvik ettim. Kendimi de motive ettim. Sizi de ettiğimi düşünüyorum. Artık başlayabiliriz. Tamam. Ben bu kitabı romantizm arayışı olmadan başlayacağım. Bu yüzden bu kadar motivasyona ihtiyaç duydum şu an. <laughs> Bir de Goodreads'in en iyi kitap ödülünü almış. Her şey çok güzel olacak arkadaşlar. Şimdi okumaya başlıyorum. <laughs> Başlıyorum. Öncelikle şöyle bir şey oldu. Athena diye bir karakterden bahsediyor ana karakterimiz. Diyor ki onunla ilgili bilmeniz gereken 3 şey var. Onun her şeyi vardı diyor. Çok prestijli bir yazarlık okulundan mezun oldu. Bu yüzden mezun olur olmaz bir yayın eviyle anlaştı ve birçok kitap için anlaştı diyor. Tamam mı? Keşke işler burada böyle yürüseydi. Keşke çok iyi bir eğitim tamamladığında iyi bir yayın evlerinden biri gelseydi ve deseydi ki yazacağın tüm kitaplara talibim, ama hiçbir zaman böyle ilerlemiyor. Burada resmen benden, bizden falan bahsediyor. Neredeyse hiç arkadaşları yok. Neslimizin yazarları 30'una basmamış genç, hırslı ve gelecek vaat edenler. Sürüler halinde hareket etme eğiliminde. Sosyal medyanın her köşesinde bu yazar kliklerine kanıtlarını görebilirsiniz. Kapaklar tanıtılınca ortalığı ciyak ciyak ayağa kaldırır. O kadar muhteşem ki dayanamıyorum gibi. <laughs> Ve dünyanın dört bir yanındaki edebiyat buluşmalarında grup selfielerini paylaşırlar. Evet, bunu yapıyoruz ve bunu yapmaktan son derece zevk alıyoruz. Evet, çünkü niye olmasın? Size bir şey diyeyim mi? Ben hayatımda bir kıskançlığın bu kadar iyi betimlendiğini görmedim, duymadım, okumadım. Bakar mısınız? Şimdi okuyacağım size. Parmaklarımı Athena'nın dut kırmızısına boyanmış dudakları arasından ağzına sokup yüzünü cart diye yırtasım geliyor. Derisini portakal soyar gibi vücudundan tertemiz soyup kendi üstüme geçirmek gibi acayip bir isteğe kapılıyorum.
Bunu yazarken ne düşündüğünü o kadar merak ediyorum ki. Bakın bir şey söyleyeyim mi? Bunu hissetmeden yazmış olamaz. Yani hayatının bir noktasında yazarın mutlaka başına gelmiş olması gerekiyor bunun. Açıkçası Athena'nın sadece kendisiyle ilgilendiği kanısına vardım. Yani kızla ilgili hiçbir şey hatırlamıyor. Konuştuklarını dinlemiyor. Hatta sadece kendisiyle ilgili gelişmeleri anlatıyor. O çok güzeldi, bu çok iyiydi. Kız da diyor ki benim de başıma böyle bir şey geldi. Ha iyi ya, boş ver, düşünme falan yapıyor. Sağ ol ya. İyi ki varsın. İyi ki söyledin. Ne? Ay bir şey diyeceğim. Hikayenin böyle gelişeceğini hiç tahmin etmedim. Henüz sayfa 120, 127 diye diyecektim. Henüz sayfa 27'deyim. Ve ikinci bölüm yazıyor. Hikaye şimdi başlıyormuş. Aşırı garip bir şey oldu. Yani böyle olacağını biliyordum bu arada. Ama bu kadar çabuk olacağını düşünmemiştim. Kitabın 100. sayfasındayım. Tam 100. sayfasındayım. Aynı zamanda da kızımızın tam başarının pik noktasında olduğu yerdeyim. Yani hayatında hiç olmadığı kadar iyi şu anda kariyeri. Bunu hak etti mi, hak etmedi mi? Yani bunun hakkında yorum yapmak bana düşmez diyeceğim ama galiba bana düşer, kitabı okuyan <laughs> benim değil mi? <laughs> Yani şu an alenen ölmüş arkadaşının kurgusuna kondu. Evet ama tamamına konmadı aslında. Onu çekip çevirdi, onu değiştirdi, onu bambaşka bir şeye evriltti. Yani artık kendi kurgusu bile denilebilir ona. Ama yine de adaletli bir yanım onu yargılamaktan vazgeçmiyor. Her neyse. Elbette okurların hiçbiri, hiçbir yayın evi, hiçbir mecra, hiçbir platform bunun böyle olduğunu bilmiyor. Ve kız o kadar başarılı bir konumda ki şu an sadece başarılı olduğu için linçleniyor ve bu o kadar tanıdık ki. O kadar tanıdık ki. Sadece ne kadar güzel bir his olabileceğini düşünmeye, hayal etmeye çalışıyorum. Şu anda kitabına bir sürü teklif geliyor. Yayın, yapım, yapımcılar. Bir sürü teklif geliyor. Yani evet, kitabı filme dönüştürülecek. Senaryosu filme dönüştürülecek. Öyle isimler konuşuyorlar, öyle isimler konuşuyorlar ki. <laughs> Düşünüyorum. Örneğin Raven'ın başına gelseydi bu. Biri gelseydi ve deseydi ki hadi film yapalım şunu. Ne hissederdim? Bu kadar ünlü isimleri önerselerdi oyuncu olarak ne hissederdim? Ne hissederdim çok merak ediyorum. Bu arada kitap şu çıktı, bu çıktı, bu pik yaptı, bu yükseldi, kitap bu kadar tuttu, wow oldu falan. Bu şekilde ilerlemiyor şu an. Bir anonim var. Ölen arkadaşıyla bağlantılı olabileceğini düşünüyorum. Aslında düşünmüyorum. Zaten kitap apaçık bir şekilde bunu düşündürüyor. Öldüğünü düşünüyorum ama ya ölmediyse?
Açıkçası başıma bir şey gelmeyecekse ve eğer yargılanmayacaksam ben o kızı da hiç mi hiç sevmemiştim. O yüzden bilmiyorum. Sanırım ölmesi tercihim. Kitap baştan sona Twitter kaosu gibi. Bir Twitter dedikodu dalgası gibi. <laughs> Bir şey diyeyim mi? Her seferinde o kadar ucuz yırtıyor ki size <laughs> yemin ederim. Her seferinde kıl payı. Bu ölen arkadaşımızın bir tane annesi var ve kızın defteri varmış. Kız, yani ölen kızdan bahsediyorum, Athena'dan. Athena kitaplarını yazmadan önce deftere not alıyormuş. Aynı benim gibi. Ben de defterlere yazıyorum arkadaşlar. Ve hikayenin başlarında bu defteri yayınlamak istediler. Bizim kız buna mani oldu tabii. Sonrasında belli magazinler büyüyünce işte kitabı çaldın, Athena'dan çaldın aslında Son Cephe Athena'nın hikayesi, kitabın adı Son Cephe bu arada. Dedikleri için bu sefer annesi de arıyor kızı. Diyor ki Athena'nın defterini incelemek istiyorlar ama ben inceletmek istemiyorum. Senin kitabı ondan çaldığını söylüyorlar. Ne yapmalıyım bilemiyorum. Bir yabancıya defteri vermek istemiyorum diyor ve bizim kız yine sadece kelimeleri kullanarak, sadece kelimeleri kullanarak buradan yırtıyor. Kitabın dili bayağı akıcı. Yani sanırım Haşhaş Savaşı'nı okumak zorunda kalacağım. Az önce çok garip bir şey ilgimi çekti. Kitapta kızımızın, yani ana karakterimizin ölen en yakın arkadaşından çaldığı kitap Son Cephe. Çin'le ilgili, Çin kültürüyle yani bir savaş teması işlemiş Athena ölmeden önce. Ve gerçekte yazarımızın bir diğer kitabının bir savaş kitabı olması ve Çin kültürünün işlenmesi, adının Haşhaş Savaşı olması çok garip değil mi? Şu an bir şeylerden şüphelenmeye <laughs> başladım. Çünkü bu kitaptaki karakterin çaldığı kurgu da bir Çin kültüründen bir savaş temasıyla yazılmış. Çok ilginç. Neyse, bunu düşünmemiş gibi yapacağım. Ana karakterimiz kafayı yedi arkadaşlar. Resmen kafayı yedi. Ah, my Sheila. Bitirdim. İnanılmaz derecede çarpıktı. İnanılmaz derecede çarpıktı. Açıkçası hiç hırs ve kıskançlığın bu raddeye gelebileceği bir kurgu okumamıştım ya da geldiği bir kurgu okumamıştım. Bu bir can pazarı gibiydi. Çok garip. Ama bir o kadar da hızlı akmadı mı? Sular seller gibi gitti. Kitapta o kadar fazla diyalog yok bu arada. Genel olarak ana karakterin iç düşüncelerini, korkularını, endişelerini, umutlarını, hain planlarını falan okuyorsunuz. Ve geri kalanlarda tabii ki de diyaloglar da dönüyor. Özellikle yayın evinden, işte ajanslardan gelen fikirler, planlar, işte mailler, cartlar, curtlar ama genel olarak Twitter'da yazılanları da çok fazla okuyorsunuz. Bu zaten direkt beyin patlatıyor. Çünkü biz bir kaos ülkesi olarak Twitter'daki dönen kaoslara çok fazla hakimiz ve onlara açız. Bu kadar akıcı olmasını sevdim açıkçası. Kitabın içinde hiçbir şekilde romantizm yok bu arada. O istekli, o açlıklı kitabı almayın. Kitabı o şekilde okumaya çalışmayın.
Yani dediğim gibi sadece bir kaos ihtiyacınızı gidermek için magazin, dedikodu, gizem ya da gizem de denmez aslında. Yalanlar, sırlar ve sonuçları. Evet, kesinlikle bu üçü. Bu kitap için bu üçü söylenebilir. Gerçekten de öyle. Arka kapak çok doğru söylüyormuş. Bu muhteşem bir hikaye ama onun hikayesi değil. Ben bu arada yazardan ilk defa kitap okudum. Yazarın kalemini ilk defa okuyorum. Bu kadar akıcı olduğunu bilmiyordum. Acaba diğer kitapları da bu kadar akıcı mı diye kontrol edeceğim. Tabii eğer okuyacaksam ki Haşhaş Savaşı'nı bundan sonra okumalıyım diye düşünüyorum. Ama o fantastik diye biliyorum bu arada. Kitabı okumadan önce çok fazla wow duydum. Sadece kitapta şeyi çok isterdim. Mesela biz sürekli Athena'yı gördük. Sürekli Athena ile ilgili bir şeyler duyduk. Ana karakterimizin zihninin içinde Athena'yı tanıdık ama Athena'yı yaşarken çok az gördük. Ya onunla ilgili biraz daha kaotik anılar olabilirdi mesela. Sadece bir tane vardı. Birkaç tane olabilirdi gerçekten de. Onun gerçekten de kötü bir insan olduğunu, bunu hak ettiğini gösterebilecek birkaç bir şey çıtlatabilirdi. Belki de bunu hak edip hak etmediği konusunda soru işaretleriyle devam etmemizi istedi, bilemiyorum. Ve onun dışında bir tık daha diyalog istedim. Bir tık daha diyalog istedim. Diyaloglar bana az geldi çünkü kafasının içindekileri okumaktan sarhoş oldum bir noktada. <laughs> Ama bu kötü bir şey mi? Hayır değil. Kafasının içinde öyle bir çatışma vardı ki karakterin zaten neyin doğru, neyin yanlış olduğunu, kendisinin nerede bitip Athena'nın nerede başladığını unuttuğu yerler oldu bir noktada. Özetle çıtır çerezlik okumak istediğiniz kitaplardan biri olacaktır. Biri eğer ben bu kitabı çok sevdim derse gidin ona inanın. Bu kitap çok hızlı bitiyor, çok iyi okunuyor, kafa dağıtıyor derse gidip ona da inanın. Bu kadar. <laughs> Bir de bir şey eklemek istiyorum. Şimdi kitabı okurken siz de göreceksiniz. Bu beni aşırı triggerladı ve bazı noktalarda aşırı tetiklendim. Çünkü neden? Çünkü ben de çok fazlasıyla linç yemiş bir insanım biliyorsunuz ki. Bazı yerlerde, kitabın bazı noktalarında Goodreads olsun, okurların işte tartıştıkları başka platformlar olsun, Twitter olsun, benzer başka yerler olsun dediğim gibi öyle şeyler yazıyorlar ki arkadaşlar. Elin altında klavye olan herhangi birinin kelimelerin ne kadar keskin olabileceğinden asla haberi olduğunu düşünmüyorum. Özellikle küçük yaş grubunun, özellikle ben sıradan bir okurum, istediğimi söylerim, bu benim kendi düşüncem adı altında o kadar özgür olduklarını görüyorum ki keşke bu kadar özgür olmasak. Çünkü kelimeler gerçekten çok keskindir ve hiç bilmediğiniz insanların hayatlarına ne kadar derin izler bırakabileceğinizin farkında bile değilsiniz onları yazarken. O kadar empati kurdum ki ana karakterle. Yediği linç haklı, haksız, yerli, yersiz. Hiçbir şey söyleyemem buna. Sadece istemsizce empati kuruyorsunuz. Siz de benim gibi bu kadar linç yeseydiniz istemsizce kurardınız o empatiyi. Çok tetiklendim, aşırı triggerlandım kitabı okurken. Bu yüzden elim ayağım titredi. Açıkçası tazelendim. Açıkçası sanki Twitter'da upuzun bir dedikodu bildirimi okumuş gibiyim şu anda. <laughs> Türk'ün aklı. <laughs> Neyse, bir maratonun daha sonuna geldik arkadaşlar. <laughs> Sizi şöyle yerleştireyim. Resmen Betty ile birlikte okudum.
Tüylerini yeni kestirdiğim için sanırım üşüyor. Bu yüzden battaniyeyle kucağımda duruyor. <laughs> O bir bebek. O bir bebek. O tatlı bir bebek. Uy. <laughs> Günaydın Betty. Ben kitabı bitirdim. Ben kitabı bitirdim anneciğim. Oo. <laughs> Yanaklarını yesem keşke. Çok tatlı. Evet arkadaşlar. Yine eğlendim. Ben sizinle maraton yapmayı sanırım haddinden fazla seviyorum. Maratonun sonuna geldik. Beni buralardan takip etmeyi unutmayın. Bakın unutmayın. Ben bütün imzalarımı Instagram sayfamda paylaşıyorum. Bazen kitapları Instagram hikayelerinde okuyorum. Beni buradan takip etmeyi unutmayın, <laughs> tamam mı? Onun dışında sizi çok seviyorum. Diğer videolarda, diğer maratonlarda tekrar buluşuruz. Bol bol çikolata yiyin, imza günlerine gelin, buluşalım, kavuşalım, sarılalım. Kendinize çok iyi bakın.